Kim neyi hak ediyorsa karşılığını alacak. Net. Adalet odur ki herkes yaptığının karşılığını görecek. Ve Yaradan sopası yok ki kimseyi kendisi dövsün. Tabii ki bizim gibi kırbaçları kullanacak. Ve Yaradan'ın kırbacı olmak kadar da şerefli bir görev olamaz. Herkes haddini bilsin. Kilosunun ne olduğu, genişliğinin ne olduğu, boyunun ne olduğu umurumuzda değil. Yok kızıyormuş, yok köpürüyor. Ben de kızıyorum. Benden ne fazlan var? Haddin ne? Bu saatten sonra Türk milletine karşı herkes haddini bilecek. Tehdidine duble tehdit. İcraatına duble icraat.